Barış! Barış 5! Barış kazandı! Barış kazandı! Dokunulmazlık gönülleri.
Konseyde çıkıyor. Karşı takımın önünde beni küçük düşürücü konuşuyor. İşte oraya orada barınamadı, buraya geldi bizi de karıştırmaya çalışıyor gibi şeyler söylüyor. Çünkü bir iple iki cambaz oynamaz. Ben cambaz değilim. Kendisi tamamen beni güçlü rakip gördüğü için üstüme oynadı ama başarısız oldu.
Başladı. Barış! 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 Çok çok önemli bir sayıda.
Cemalcan henüz atamadı. Barış 1'de 1. Cemalcan kaçırdı. Barış avantajlı. Barış 2'de 2. Şans Barış'tan yana.
Bugün de bu elimde gördüğünüz dokunulmazlık sembolü bana verildi. Bugün 4'te 3 yaptım. Çok mutluyum çünkü bu sembolü almak benim her zaman hayalimdi. Survivor izlerken dokunulmazlık sembolünü almak çok istiyordum. Ve dokunulmazlık sembolü şu an benim elimde. İnanılmaz mutluyum. Zaten bu saatten sonra olay bireysele döndükten sonra o zaman ben zaten Yasin'in içinden geçeceğim bak, buna emin ol.
Haydi Barış! Haydi Barış! Haydi!
When the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend.
Barış kazandı! Barış kazandı!
Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand
Abi her durmadan bir ses çıkıyor ya.
Oradan bir şeyi bu takıma söylemişim gibi bir şeydi ama anlamadım. Bu saatten sonra söyleyebileceğim tek söz, mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten almamız gerekiyor.
Ya oğlum niye atlıyorsun o zaman? Atlama lan o zaman. Yeter lan atlama. Atlama oğlum o zaman. Atlama oğlum. Manyak. Ya otur. Senin var ya.
Karşı takıma gönüllü geçmek istiyorum. Onların da rızası olursa. Yasin'in çıktığı hiçbir avantaj oyununu kazanamadık. Bence biraz buradan baksın olaya. Bazen hiçbir şey söylemiyor. Her şey yolundaymış gibi yapıyor. Sonra kaybettiğimizde sesi çok yükseliyor. Ama onun sesini kısarlar, ona ayarı da verirler.
Always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each
Güzel yürekli oğlum, seninle gurur duyuyoruz.
Gönüllüler takımından ilk ikiye giren ikinci isim Barış.